Öyle güzel bir marka buldum ki inanamayacaksın. NOAROMA sana ait kokunun bütün her şeyini üretiyor. Yani bir set düşün ve bu set tamamen senin imza kokuna ait. Oda kokusu, araba kokusu, el sabunu, saç spreyi, rolon, kolonya, her şey mevcut. Şimdi hepimizin bir imza kokusu var. Hepimiz parfüm kullanıyoruz ve biliyoruz ki kullandığımız bu imza kokularımızın markası bizlere sadece parfüm üretecek. Kokuma ait bir oda kokusu yapmayacak hiçbir zaman. Kokuma ait bir el sabunum olmayacak, bir el kremim olmayacak, bir araba kokum olmayacak ve bir çamaşır spreyim olmayacak. Ben Estée Lauder'ın Bronze Goddess parfümünün bir setini oluşturdum. Parfüm var. Aynı zamanda kolonyam var. Ve bu kolonya diğer kolonyalar gibi elinizde sıktıktan sonra herhangi bir kuruluk hissiyatı bırakmıyor. Rolonum var. Birebir kokusu aynı. Terleme karşıtı. Gün boyu parfüm kokuyorsunuz. Oda kokum var. Ben bunu her yere sıkıyorum. Tülünden perdesinden tutun yatak örtüme kadar, hatta yastık kılıfıma kadar sıkıp öyle yatıyorum geceleri. Body milk'im var. Hem çok kolay, çok hızlı bir şekilde emiliyor ve aynı zamanda vücudunuzu sürdükten sonra bu yapış yapış hissiyat oluyor ya, öyle bir şey olmuyor. Çok güzel böyle ışıl ışıl bir görüntü sağlıyor. Bunu sür, üstüne parfümünü sık, çık. Gün boyu mis gibi buram buram gittiğin her yer sen kokuyor. Oh, bugün de mis gibi koktuk. Noaroma'nın Trendyol sayfasına giriyorsun. Oradan kendi parfümünün setini oluşturuyorsun. Gittiğin her yerde imzanı bırakıyorsun. Öpüyorum, görüşürüz.